Kocaeli Valiliği Akçakoca Toplantı Salonu'nda spor güvenliği toplantısı gerçekleştirildi. Düzenlenen toplantıya Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, İl Emniyet Müdürü Veysel Tipoğlu, Gençlik Spor İl Müdürü İbrahim Aktürk, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Murat Aydın, ilçe kaymakamları ve ilimizde faaliyet gösteren spor kulüplerinin yöneticileri katıldı. Programın açılış konuşmasını gerçekleştiren İl Emniyet Müdürlüğü Spor Şube Başkanı Ahmet Öncel, spor müsabakalarında alınan güvenlik önlemleri hakkında bilgi verdi.
Müdürlüğümüz olarak bu sezon oynanan maçlarda, müsabakalarda 19.088 resmi güvenlik görevlisi görevlendirilmiş. İstatistik verilerimize göre oluşabilecek 154 olay büyümeden engellenmiş. Bu olaylar neticesinde müsabakalarda 71 şahsa işlem yapılmış, seyirden men cezası almışlardır.
Amatör Spor Kulüpleri Başkanı Murat Aydınsa, amatör sporlarda tüm güvenlik ihtiyaçlarını karşılayan emniyet güçlerine teşekkür etti.
Kocaeli'deki yerel futbolu özellikle konuştuğumuzda, özellikle son dönemde, yani bu sene sezon başlamış olan ligimizde saha içerisinde, saha dışında, tribünde yaşanan gerginlikleri, yaşanan sıkıntıları sebepleriyle birlikte konuşmak için yanına gittiğimde o da sağ olsun Sayın Valim de İl Spor Güvenlik Kurulu toplantısını bu yapı içerisinde büyüterek müsabaka içerisinde olan tüm spor kulüplerimizin başkanlarını ve antrenörlerini davet ederek bugün bu toplantıyı gerçekleştirmemize vesile oldu. Ben tekrardan kendilerine teşekkürümü ve saygılarımı sunuyorum.
Gençlik Spor İl Müdürü İbrahim Aktürk, Kocaeli'deki sporcu ve kulüp verilerini açıkladı.
İlimizde toplamda 552 adet, 552 sayısında spor kulübümüz spora hizmet vermektedir ve ilimizde toplam lisanslı sporcu sayımız da 206 binlerdedir. Şu an halihazırda bu toplam sayının arasında da faal sporcu sayımız ise 100 binin üzerindedir.
Kocaeli Valisi Seddar Yavuz da spordaki şiddet vakalarının her türlüsüne karşı geldiklerini söyledi. Toplantı basına kapalı olarak devam etti.
Şiddete insanlar niye başvurur diye sorsak, sözün bittiği, aklın çıkmaza girdiği yerde insanlar şiddet ve küfre başvurur. Aklınız çalıştığı, söyleyecek sözünüz olduğu yerlerde insanlar ikisinden de uzak durur. Uzun süre şahsen futbol oynamış birisi olarak da giderek toplum, inanın buna, futboldan uzaklaşıyor.